Kocası evden kaçtı dedi, cinayet çıktı. Canlı yayında itiraf, taciz şüphesi, kayınbaba ve kayınvalide tutuklandı. Giresun'un Güce ilçesinde 3 yıl önce evden kaçtı denilerek ihbarda bulunan kadının öldürüldüğü ortaya çıktı. Cinayet zanlısı olarak gözaltına alınan kocası Savaş dahil 5 kişiden ikisi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Gelini taciz ettiği öne sürülen kayınbaba da tutuklandı. Didem Arslan'ın televizyon programına konu olan Nuran olayında sıcak bir gelişme yaşandı. Giresun'un Güce ilçesinde yaşayan 28 yaşındaki Nuran 3 yıl önce gece yarısı kayıplara karıştı. Kaybın sır perdesi aralandı ve genç kadının cinayete kurban gittiği açığa çıktı. Edinilen bilgiye göre Nuran'ın eşi Savaş, Güce İlçe Jandarma Komutanlığı'na mücadele ederek eşinin 11 Haziran 2021 tarihinde gece saatlerinde camdan atlamak suretiyle evden kaçtığına dair ihbarı bulunması üzerine Tirebolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından olayla ilgili soruşturma başlatıldı. JASAT tarafından yapılan araştırmalarda karayollarındaki plaka tanıma sistemleri ve kamera kayıtlarının incelenmesinin ardından elektronik cihaz ile tespit edilen noktalarda yapılan kazı çalışması sonucunda elde edilen bulgular kriminal incelemeye gönderildi. Olayla ilgili Nuran'ın eşi Savaş, içerisinde olduğu Cemal, Yeter, Emir ve Hatice olmak üzere 5 yakını gözaltına alındı. Jandarmadaki işlemlerin ardından Tirebolu Adliyesi'ne mahkemeye sevk edilen 5 kişiden kayınvalide Yeter ve kayınbaba Cemal tutuklandı. Kayıp Nuran'ın ise hala cesedine ulaşılamadığı açıklandı. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.